Yalan yok, yeri geldi mi o biçim küfür ediyoruz. Üstelik, ardı arkasını bitirmek bilmeden de sürekli içimizden geldiği gibi de, önümüzdeki insanlara ya da canlı cansız varlıklara da dümdüz de gitmekteyiz. Ayrıca, kendini bu konuda şöyle tasvir eden insanlar da elbet vardır. Yani, bazı insanlar ya da bizler kendimizi tutamıyoruz ve sürekli küfürler, hakaretler yağdırmaya devam da etmekteyiz. Örnek verecek olursak, küfür okumak çok kötü bir şey ama çok çabuk sinirleniyorum ve sinirlendiğim anda küfür ediyorum, bu alışkanlıktan nasıl kurtulabilirim demek isteyenlerin olduğunu da görmekteyiz. Bununla birlikte, Yeşilçam filmlerinde bu tarz hakaret içeren kelimeler farklı bir şekilde lanse edilmişti. Ayrıca, Yeşilçam'ın çok naif bir dili olduğunu da bilmekteyiz. O dönemi özleyenlerin başlıca sebeplerinden biri de o naiflik ve nezakettir. Elbette o dönemdeki dilde de kötü sözler de vardır. Ancak, bugün bizi sinirlendirmeyecek, hatta gülümsetecek cinsten de olsa Yeşilçam küfürleri başka bir seviyedeydi. Peki, Yeşilçam filmlerinde yer alan o kaba saba konuşmalar ya da o çirkin olmayan ama sövmek için söylenen sözler nelerdi? İşte, biz de bunun akabinde, Yeşilçam filmlerinde sövmek için söylenen küfürleri, farklı bir üslup ile bize sunan, o kaba saba konuşmaların özel bir video derlemesini sizler için hazırladık. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
Sen kaşarlanmış bir sokak süpürgesisin.
Pastırma olacak topal eşek gibi gevşeyeceğine, al istikametini de silkelemeyeyim tozunu.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Bu serseri at hırsızını al, defol git evimden!
At hırsızı olsaydım önce seni çalardım be!
Vay geçmişi tenekeli vay!
Sen bir daha kolumu böyle tutarsan başlarım sülalenin kayısı hoşafından! Sus bak kerata! Sıpır oğlu sıpırı! Miras yedi mahallebi çocuğu!
Bir başlarım hayat hikayene, mabada aile kabristanındaki ecdadında biter.
Bir şey mi buyuruldu, tabut kıymığı?
Vay kaldırım çiçeği!
Kurnaz bir kadının eline düşsen hıyar gibi soyar seni vallahi! Sen de adam olsaydın da sarımsağı koftiden enayi platisi gibi mantara basmasaydın!
Seni bozuk şirket hayriye vapuru suratlı karı seni!
Videomuzun sonuna gelirken şunu da belirtelim, küfür etmek dinimizce hem günahtır hem de karşımızdakini aşağılama isteği de uyandırmaktadır. Ayrıca, İslam dini hoş muamele ve iyi diyaloglar içerisinde bulunmamızı emreder. Çünkü, Peygamber Efendimiz kötü söz söylemeyi yasaklamıştır. Lütfen, sizler de küfür etmemek için, elinizden geleni yapınız. Videomuzu izledikten sonra, bu konu hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.